Uzay etkinliği çalışmam için kendim Montessori mantığında üç aşamalı kart oluşturdum. Bu kartlar gezegenleri içeriyor. Şu şekilde. Uranüs, Mars, Jüpiter, Merkür, Güneş ve benzeri şeklinde. Aynı şekilde aynı kartların sadece yazısı olmayacak şekilde birer kopyası var. Bu çalışmayı çocuklar şu şekilde yapıyorlar. Bunda konuşulmadan tamamen odaklanıyorlar. Doğru eşleşme, yanlış eşleşme, yanlış eşleşme, doğru eşleşme. Çocuklar bu şekilde hem görsel hafızalarını geliştiriyorlar, hem de eşleştirme yaparaktan okuma yazma becerilerini geliştiriyorlar. Çocuklar bu şekilde tamamladıktan sonra, eşleştirmeyi bitirdikten sonra çalışmanın içinde bulunan hazırladığımız harf kartları ortaya çıkıyor. Harf kartları ile birlikte, çünkü daha okuma yazma bilmiyorlar ama görsel görselleri çalışıyor. Şu şekilde yan yana getiriyorlar. Mesela bak bakıldığı zaman aynı şekilde uymuyor. Böyle hepsiyle tek tek deneyerekten bunların da eşleştirmesini yapıyorlar. Bakın mesela Satürn, Venüs uygun değil. Bu şekilde. İlk başta çok fazla uzun sürse de çocuklar alıştıktan sonra hızlı bir şekilde bu eşleştirmeyi yapıyorlar. İlk başta isterseniz e, ha, böyle hafıza kartı olarak değil de e, eşleştirme kartları olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir çalışma tasarladım. E, çalışmanın akabinde e, gezegenleri tanıtmak için şöyle sunumluklar hazırladım. Şu şekilde. Bunları kendim Canva'da hazırladım. P V C'den çıktı aldım. Çıktı aldıktan sonra P V C ile kapladım. Şu şekilde. Hem kalıcı olmasını istedim hem de daha dayanıklı olmasını istedim. Çocuklara daha net bir görüntü verebilmek için bu şekilde çıktılar aldım ve ilgilerini çekmek için bu şekilde tasarımlar yaptım. Bu şekilde.
Bu şekilde. Bu şekilde. Ve en ilgi çekici parça astronot. Bunun üzerinden konu çalışmasını anlattım. Astronotlar hakkında bilgiler sağladım. Yıldızları ve teleskopları buradan anlattım. Çocukların görsel farkındalıklarının geliştiğini düşünüyorum. Bu da bir diğer roketimiz. Bu şekilde.